Duyularımızı kullandığımız dünyamızın gün geçtikçe daraldığını fark etmemiz için bir ayıyla karşılaşmamız gerekmiyor. Elektronik yaşantı her yanımızı kuşatmışken bedenimiz ve ruhumuz kırsalı özlüyor aslında. Kırsalda gerçek manasıyla yaşayan çok az insan kaldı. Şehirden doğaya gidenlerin birçoğu da bir şeyler yakalamak, çekmek ve onu vurmak dışında ne yapıyorlar ki? Onu hissederek, içinde var olarak yaşayan bir tek insan bilirim. O da kırsalı dolaysızca yaşayan köylü. Bilim insanları ve iyi yetişmiş akıllı şehir insanı uygarlığı köye götüreceği yerde köylüyü uygarlığın olduğu kasabaya, şehre getirmeyi başardı. Çok fazla bir mesafe kalmadı. 5-6 kilometre sonra neredeyse Biga aşağısı. Kaymakam Bey'in davetlisi olarak geldim. Ama tabii ki şehre fazla bulaşmıyorum. Her zamanki gibi etraflarda da dolaşıyorum. Biga'dayım şu anda. Atlı okçuluk ve geleneksel okçuluk diyeyim daha doğrusu. Yer ve atlı okçuluk olmak üzere iki kategoride uluslararası müsabaka organize ediyor her sene. Bu sene ben de davet edildim. Ama çevresinde Biga'dayım. Biga'nın çevresinde oldukça zengin bir bitki örtüsü ve onun üzerinde yaşayan insan topluluğu var burada. Balkan göçmenleri var, Kafkas göçmenleri var, yerli yaşayanlar var. Çok güzel bir kültürü var buranın da. Etrafta ben yine dağda, doğada yaşayan insanlara da bakıyorum. Bulabileceğim ne varsa bunların hepsini kayıt altında tutuyorum. Kayda alıyorum, öğreniyorum ve sizinle paylaşıyorum. Şimdi burada çok enteresan bir şey var. Burayı ağıl gibi kullanmış birileri. Bu otlak merayı yukarıya da bakın ağaçları dizmiş. Yerden aşağı yukarı 4 metre, 3,5-4 metre yükseklikte. Üzerinde yiyecek saklıyor sanırım. Havadar bir yer, rüzgarın aldığı bu meşe palamudunun arasında. Hayvanları da burada bir yerde ormanın içerisinde yatırıyor. Herhalde Haziran ayından ya da Mayıs ayından Kasım, Aralık'a kadar buralarda hayvan otlatıyorlar. Burada otlanan hayvanın da eti lezzetli olur. Kıymetli olur. Çan seslerini duyuyorum.
Hızlı hareket eden çan sesleri bunlar. Küçükbaş hayvan olduğunun işareti. Bayağı mesafe var aramızda ama yer değiştiriyorlar sürekli. Hissediyorum onları. Sesler sürekli dolaşıyor hızlıca. Küçükbaş ya keçi vardır ya koyun vardır burada. Buranın oğlağı da meşhur. İyi biliyorum. Eti de çok lezzetli. Şimdi devam ediyorum.